Şimdi arkadaşlar <clears throat> Eplas'ta şu alana dikkat edeceğiz. Şimdi burası hem direnç hem destek attı. Tamam, buradan birkaç kere de zaten red yenmiş. Şimdi buradan yarın bir satış gelebilir. Burada yarın gelecek olan satışa dikkat edelim. Traderların çoğunluğu buradan satış yapmayı planlıyor olabilir. Burada yarın sıkı bir takip lazım. Eğer kırılım gerçekleşir gün içinde 6.20 üstüne atabilirse bir devamlılık sağlayacaktır. Bu devamlılık da arkadaşlar bizi yukarıda tahminen götüreceği ilk direnç bölgesi olacaktır. Bu direnç bölgesine kadar bir problem yaşatmaz. Ama yarın burada baktık. Eplas'ta arkadaşlar biliyorsunuz dün canlı yayınlarımızda takasının iyi olduğunu söylemiştik. Bugün tavanını yaptı zaten. Yarın 6.20 üstü gün kapanışı yapabilirse burada ara bir direncimiz var. 6.30 civarında onu kırarsa 6.60'lara kadar bir devamlılık sağlaması olumlu beklenti olacak. Ama yarın burada 6.20'de baktık mal yan çizmeye başladı. Dikkat etmek de lazım. Önemli bir direnç noktası. Kırılım gerçekleşti devam eder. Zaten daha önceden de bir kere satış yemiştik. Düzeltmenin ardından devam ettik. 618'inden dönmüş. Şu anda tekrardan deneyecek. Direncini kırabilirse 886'sına 6.70 6.60 civarına doğru bir devam etmesi olumlu gözüküyor. Beklentimiz 6.70 civarında olacak. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.